Kendi hastalığımdan bahsetmek istiyorum. İnşallah bu anlattıklarım herkese, herkes için bir faydası olur diye düşünüyorum. Ben yedinci aydan, yedinci ayın on ikisinden itibaren şiddetli baş dönmesi, e, denge kaybı bozukluğuyla başladı bu hastalık. Önceleri ayakta durmakta çok zorlanıyordum. Sağa sola çok devriliyordum. Yürüyemiyordum. Yani tabiri caizse yürümek istemiyordum. Hiç sokağa bile çıkmak istemiyordum. İyice bir eziyet oldu. Yaklaşık bir, bir buçuk ay böyle idare ettim. Vertigo dediler. Manevralar yapıldı. Manevralar yapıldıktan sonra bir on gün evde dik bir şekilde oturarak, yatarak, hiç hareket etmeden on günü geçirdim. Fakat denge bozukluklarım halen devam ediyordu. Meniere dendi. İşte tekrar vertigo dendi. Vertigo'nun başka çeşidi dendi. Ama bir adı konulamadı bir türlü. beş aydır bu eziyeti çekiyordum. Araç kullanırken, yürürken her şeyin yukarı aşağı oynaması oldu. Yani hiçbir şeyi sabitleyemiyordum. Yürürken de bir durup her şeyin böyle bir düzgün durmasını bekliyordum. Araba kullanırken de kullanıyorum, sıkıntı yok ama çok sallanıyor. Belki de ben artık beş aydır alıştığım için bana bu kadar zor gelmiyordur ama çok zorlayıcı bir şey aslında. Sağa sola bakamıyorsunuz. Aynaları çok fazla kullanamıyorsunuz. Önünüze hep bakmak zorunda kalıyorsunuz. Bazen fren mesafesini kaçırıyorsunuz. Çünkü nesneler yukarı aşağı çok şiddetli oynuyor. Deprem oluyormuş gibi. Bendeki denge sorunu da bu beş ay sonunda, yani yaklaşık son bir aydır bayağı bir düzeldim. Denge bozukluklarım bayağı bayağı azaldı. Ayakta durma güçlüğüm azaldı. Bunları yürüyüş yaparak kendimi kurtardım. Biraz azalttım. Spor yaparak, hareket ederek kurtardım. Ama bu hareketlerle, spor hareketleriyle, yürüyüşlerle, kafa hareketleriyle bunu aşmaya başardım. Bayağı bir azaldı ama halen daha var. Bir müddet daha herhalde böyle gidecek.